Merhaba. Az önce tekrar Facebook'a girdim, bir şeyler gördüm. Mesela milli boksörümüz Ali Eren Demirezen e, bir şey paylaşmış. Haluk Levent'e çok e, teşekkür ediyor. Haluk Levent'in ne kadar iyi bir insan olduğunu, bütün yaptıklarını, yapacaklarını onları sıralamış ve çok güzel bir şekilde destek çıkmış. Ve ne yazık ki altına yapan, yapılan yorumları gördüm artık. Cidden burama geldi. Dayanamıyorum ya. Yok bu, bunu neden adam yerine koyuyorsunuz? Bunu neden adam yapıyorsunuz? Böyle bir böyle bir saçmalık olur mu? Bu nasıl bir provokatörlüktür ya? Allah'tan korkun ya. Yorumlarımı da yazdım altına. Öteki yazmış. Baykar'ın yaptığı, Selçuk Bayraktar'ın yaptığı bu kadar haber olmadığı, niye bunu abi? Böyle saçma sapan şeyler, siz nasıl insanlarsınız ya? O da bizim. Haluk Levent de bizim, Selçuk Bayraktar da bizim, Ahbap da bizim, Baykar da bizim. Siz nasıl insansınız ya? Kalkıp da sonra provokatörlükten Sayın Devlet Bahçeli, görün bunları ya. Kalkıp insanları kansız ilan etti. Asas kansız bunlar. Asas, asas.